Onun iznine bağlı olarak mı yaşayacağım? Nesiyim ki onun?
Yapma Burcu. Boşuna inatçılık ediyorsun. Sen gidince Hazar'ın sorunları bitecek mi sanki?
Bebeğim doğduğundan beri sorunları bitmedi. Hep katlandım. Hazar'a yardımcı olmaya çalıştım. Ama böyle yaşamaktan da yoruldum. Arda'nın böyle bir hayatın içinde olmasını istemiyorum.
Hazar sizi hep uzak tutmaya çalıştı. Özen gösterdi, unutma.
Neye yarar ki? Onun hayatı her zaman bizi etkileyecek. Bundan sonra her şeyi geride bırakıp oğlumla rahat rahat yaşamak istiyorum.
İşleri daha da karıştırıyorsun Burcu. Hazar oğlundan nasıl uzak duracak?
Bir zamanlar beni de sevmişti. Ne oldu sonra? Geldiğimiz noktaya bak.
Burcu, iyi düşün. Arda onun da oğlu. Babasına ihtiyacı var.
Hazar mutsuz. Zilan'la yaşadıkları yüzünden Arda aklına bile gelmiyor. İşleri de bozulmuş. Sen söylüyorsun holdingde işler kötü gidiyor diye.
Zamanla her şey düzelecektir.
Belki de. Bu fırtınalar dindiğinde Hazar'ın savrulması da bitecek. Bir yere kök salacak. Ama o yer bizim yanımız değil Serra. Zilan'ın yanı. Ben başımın çaresine bakmak zorundayım artık.
Vazgeç Burcu. Bir daha düşün. Hazar'ın da haberi yok. Gitmesen olmaz mı?
Serra, lütfen.
Ani karar verdin. Pişman olacaksın.
Artık geri dönüşü yok. Kararımı verdim ben. Gidiyorum. Ama içim çok rahat. Her şey hazır.
Sahiden gidiyorsun.
Evet, gidiyorum. Şey, bu mektubu Hazar'a verir misin?
Bari otobüse kadar geçirseydim seni.
O zaman ayrılmak iyice zor gelir. Hem madem bundan sonra tek başımayım, şimdiden alışsam iyi olur. Her şey için teşekkür ederim Serra. Arda'ya yaptığın annelik, sıcak dostluğun, desteğin için çok sağ ol.
Böyle konuşma ne olur.
Sanki hiç birbirimizi bir daha görmeyecekmişiz gibi.
Olur mu öyle şey? İzmir'e bir yerleşeyim, sık sık gelir gidersin.
Peki ya sen? Hiç gelmeyecek misin İstanbul'a?
Benim için İstanbul defteri kapandı Serra.
Hazar'a ne diyeceğim peki?
Sana verdiğim mektubu ver yeter. Hoşça kal Serra.